Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size evimi tanıtacağım. İlk olarak evimize giriyoruz. Şimdi birinci katı göstereceğim. 3 katlı evimiz bildiğiniz gibi. Şöyle. Burası dışarı olan yer, evimin girişi. Böyle kapı açılıyor bu arada. Evimin aynısını yapabilirsiniz. Böyle bunlar var. Şöyle açalım bunları. Sonra böyle bir masa çiçek tercih ettim. Böyle ağacımız var. Şimdi ilk olan yere girelim bakalım. Böyle aynamız var. Böyle çamaşır makineler. Bir şeyler işte var. Burası da koridor. Ay, ışığımız böyle. Böyle tercih ettim burayı da. Asansörün olduğu yerde böyle. Arkadaşlar sence güzel olmuş mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Böyle ışıkları açıyoruz. Arkadaşlar güzel yapmış mıyım? Böyle televizyonumuzu açıyoruz. İşte böyle. Buralar böyle oldu. Beğendiyseniz. Bu arada dolaplara daha bir şey eklemedim ama ekleyeceğim. Eklediğimde size gösteririm. Yorumlara yazarsınız. Eğer göstermemi istemiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle buraya aile masası koydum. Arkada böyle tabakların falan koyulacağı yer. Burada dolabımız bomboş. Çünkü bir şey almadım. Böyle burada da bir tane masamız var. Burada böyle masamın küçük masa var. Şimdi bahçeye geçelim. Bahçe en güzel yer gerçekten. Bunu söyleyeyim size. Sence güzel olmuş mu? Böyle bir tane ev koydum. Yanına ağaç koydum. Böyle ismini unuttum ya, neydi? Bana yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle şezlonglar koydum. Masa ekledim. Ateş koydum. İşte böyle. Birinci katımız tamamen böyle. Şimdi yavaştan geçeceğim.
Ve bu kadar. Evimi beğendiniz mi birinci kat? Şimdi ikinci kata gidelim hadi. Of. Bunu bekleyeceğiz. Açıl bakalım. Açıl susam açıl. Sana diyorum. Bekliyoruz. Heh, geldik. Şimdi böyle. Burası tuvalet, banyo. Bence çok şirin ya. Bir de kahverengi beyaz şeyler daha uyumlu oldu. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Benim önceki attığım ev vlogda o silinmişti, toparladım. O yüzden tekrar yüklemek zorunda kaldım. O yüzden yeni ev yaptığım için sizlerle paylaşmak istiyorum. Paylaşmazsam olmaz. Böyle. Burası asansörün olduğu yer. Burası böyle büyük genç olanların odası gibi duruyor. Böyle. Burası bebek odası. Dolaplar boş. Böyle. Şu ayıcık çok tatlı değil mi? Burası da ebeveyn odası. Böyle. Şimdi yavaştan bir geçeceğim. Arkadaşlar evimi beğendiniz mi? Çok tatlı olmamış mı ya? Ben çok tatlı buluyorum evimi. Üçüncü katımıza gidelim. Bekliyoruz. Üçüncü kat çatı katı. Oraya da böyle bir oda yapmaya karar verdim. Bence güzel olmuş mu? Böyle asansörün olduğu yere sade yaptım biraz. Burasını da böyle yaptım. Nasıl buldunuz? Bence güzel oldu ya. Değil mi? Tatlış, güzel. Ve evim bu kadardı. Kanalıma tekrardan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.